Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yeni videomuzdayız. Solar, yani dünya yok etmece oyununu oynuyoruz. Abdest aldım geldim. Dedim, camiye gideceğim bugün cuma. Arkadaşlar siz yarın izleyeceksiniz, yani cumartesi. Bugün internet yok evde. Yani dayım kapattı. De neyse, yavaştan geçelim videomuza. Çorap giymeye çalışıyorum. Hmm. Jüpiter olmaz. Satürn, Venüs, Satürn, Satürn. Heh. Satürn'ün halkalarını ışık tutacağım. Satürn'ün halkaları. Bak buna. Düzgün bir şey var. Sıçacık. Sıçacık. Arkadaşlar özür dilerim. Yok bir oldu. Nasıl, çok güzel değil mi arkadaşlar? Kırık kalp. Benim hayatımın en güzel aşanesi. Ve bu dönüyor. Arkadaşlar çorabımı giydim geldim. Yani şimdi videoda uğraşmayayım diye geldim. Şu kalkanla dünyayı ben yeniden yok edeceğim. Ne oldu lan, geri geldim. Şimdi ben seni direkt yok ederim. Bunda da iki tane güneş varmış. Kalkan gitti. Oha. Kalkan direkt yok oldu. Yeniden geldi. Gitti. Yeniden geldi. Yeniden gitti. Yeniden geldi. Yine gitti, öldü. Aa, buna güneş oldu. Güneş oldu. Ve patladı. Arkadaşlar süper oldu. Süper dünya. Bu neymiş? Ana! Bu slime dünya. Slime. Ben buna slime diyeceğim. Bu da neymiş? Oha, yani slime gibi. Bak şu ışın bizim elimiz böyle. Bastırıyoruz. Arkadaşlar çok güzelmiş. Arkadaşlar şimdi müzik yapacağım.
Harika oluyor ya böyle. Rahatlatıyor. En güçlü füzemi yollayacağım size. Seni iki saniyede yok edecek. O gezegenimizi koruyalım güneşimizden. Üf be. Değerli geçti. Aa, ne? Hayır hayır. Soğut soğut. Kalkanlar gitti ya. O kadar para verdiydim kalkanlara. Şansımızı şunda deneyelim. Ama nasıl bir şey lan? Pardon arkadaşlar, elim geldi. Aa, direkt yok oluyor. Çok şaşırdım. Lütfen geçer ki.
Arkadaşlar bu füzelere o kadar para veriyorum. Bir like'ınızla ya bir aboneniz, aboneliği çok görmeyin ya. Çekirdeği mi? Çekirdeği deldim. Arkadaşlar bu videoda biraz sessiz kaldım. Özür dilerim onun için de. Dur soğutmayı denesem. Niye? Arkadaşlar don, dondurma dünyası yapıyorum. Buz dünyası yapıyoruz. Arkadaşlar süper ya. Ben bundan çekerim artık. Ben çekmemi isterseniz çekerim. Sizin isteklerinize göre çekeceğim. Alt yazılar var daha ya. Videonun alt yazıları. Ne yazacağız? Buzdan dünya yaptım. Dünya parçaladım, sonra dü dünya buz yaptım. Buzdan dünya. Buzdan dünya yaptım. Çekirdeği bile buzdan. İyi buz yaptık ya. Şimdi görürsün sen. Arkadaşlar iki tane var ya. Arkadaşlar gittim markete baktım geldim. Cuma namazına gideceğim. Şimdi buzdan dünyamız yandı, parçalandı. Böyle gitti. Dur. Sorlu neyse. Boşver.
Süper güneşi var arkadaş. Süper bir güneş. Yok, bu olmaz. Bir tane seçtik arkadaşlar. Güneşe şu ışını yollayacağım. Dünyayı ayıracağım arkadaşlar. Neydi bunun adını? Ayırdım. Ama yok demiştik galiba. Hadi hadi. Hayır hayır hayır. Hayır ya, patlayacak. Patlamasın patlamasın. Patladım. Dur. Kartopu sesi, kartopu sesi yapacağım. Tokat gibi ya. Uuu. Dünyaya bir hediyemiz olsun da. Hmm, geliyormuş bu. İçinden girebilecek miyiz? Yok, daha fazla yaklaşamıyormuş. Hediye kutusu kaldı burada.
Aa, hediye kutusunun içinden böyle şeyler çıkıyor. Hmm. Aa, şuradan çıktı. Güzel diyelim. Aa, bu yeni gelmiş. Hadi adamlarım, az bir az bir kişiler kalmış. Dünyaya hücum. Arkadaşlar oyun kastı. on sekiz milyon yaşıyor. Suyun üstünde mi yaşıyorsunuz? Şimdi adamlarım. Hadi. sıfır milyon. Arkadaşlar geldim. Ve son olarak dünya içinden atacağım, parçalayacağım. Ee, arkadaşlar vakit gelmedi mi diye şey yaptım ve de kapı açıldı. Ne varmış? Kafa tam delik. Güzel ama ya. Tam ortadan ikiye.
Son olarak da kurabiye adamı parçaladık. Bence güzel oldu. Tamam, yok olma zamanı kurabiye adam. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Kendinize sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Like atıp yorum yapın. Abone olun. Ve bildirimleri açın. Attığım videolardan siz hemen haberdar olun. Ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.